Devam ediyoruz. Önce bakın bir parça verilmiş. Yönerge aşağıdaki verilen metinden yararlanarak 1, 2 ve 3. soruları cevaplayınız. Bu kim? Alexander Fleming. 1881-1955 yılında temsili bir isim. 1928 yılına kadar İngiliz bilim insanı Alexander Fleming bakterileri yok etmek üzerine çalışmalar yapar. 1928 yılına kadar bakterileri yok etmek için çalışmalar yapar. Fakat başarısız olur. Bir gün tatil dönüşü laboratuvarda geldiğinde içinde farklı bakterilerin bulunduğu petri kaplarının açık unuttuğunu fark eder. Açık unutulan petri küf mantarı ile dolmuştur. Yani bakın unutmuş. Buraya dikkat edin. Petri kabını temizlemeye hazırlanan Fleming, küf mantarının kenarında bulunan jel kıvamındaki yapıda herhangi bir bakteri topluluğu bulunmadığını fark eder. Oysaki kabın diğer kısımlarında bol miktarda bakteri vardır. Fleming bakterileri yok eden bu yapının Penicillium notatum adı verilen küf mantarının olduğunu tespit eder. Bu mantarların kenarında yer alan jöle kıvamındaki sulu kısma ise penisilin adını verir. Fleming penisilini küf mantarından ayırmayı başaramaz. Penisilin ile ilgili çalışmalarında 1934 yılında sonlanır. Bakın 1928'den 34'e kadar 6 yıl. Konu ile ilgili makalesinde ise penisilinin hastalıkların tedavisinde kullanılabileceğini belirtir. Ancak genel olarak makalesinde değindiği nokta penisilinin küf mantarına duyarlı bakteriler ile diğer bakterileri birbirinden ayırmasıdır. Penisilin hastalıkların tedavisinde kullanılması Fleming'den sonra başlar. İnsanlık küf mantarının iyileştirici özelliğinin olabileceğini Fleming'den çok daha önce düşünmüştür küf mantarını. Örneğin antik çağda insanlar yaraların üzerine penisilin enfeksiyon kapmaması için lapa haline getirilen küflü ekmek sürülerek tedavi edilmeye çalışırlarmış. Ne zaman? Antik Mısır'da. Bu Mısırlılar çok yani güzel. Çok bilimin öncüleri diyebiliriz Mısır'da. Piramitlerin hala daha mucizesi. Fleming'in çalışmalarında inceleyen İngiliz bilim insanları Howard Florey ve Ernest Chain 1939 yılında laboratuvar ortamında, yani bir yıl sonra penisilini saflaştırmayı başarır. 1940 yılında farelerle yaptıkları deneyde Penisilin antibiyotiğinin enfeksiyon kapmış fareleri iyileştirdiği sonucuna ulaşırlar. 1941 yılında ise ilaç ilk defa bir insan üzerinde kullanılır. Hastada iyileşme gözlenir ancak yeteri kadar penisilin üretilemediği için hastalık yeniden nükseder. Daha sonra yapılan çalışmalarda araştırmacılar birden fazla insan tedavi etmeye yetecek kadar penisilin üretmeyi başarır. Bu şekilde benzer özellikteki hastalar iyileştirilir. Fleming, Florey ve Chain bu konuda yaptıkları önemli çalışmalar sayesinde 1945 yılında Nobel Barış Ödülünü layık görülürler. Bakın altta kaynak var. Genel ağdan alınmıştır diyor. Değişik kaynaklardan bir araya getirilmiş. Evet, sorumuz ne? Alexander Fleming'in penisilin keşfini sadece tesadüflerle açıklanabilir mi? Sadece tesadüfen oldu denebilir mi yani bu keşif? Alexander Fleming bu beklenmedik sonuçları değerlendirme yeteneği bilim insanlarının hangi özelliğiyle ilgilidir? Yazınız. Evet, cevabı söylüyorum. Tesadüf diye bir şey olur mu sadece diyor. Evet, bilimsel gelişmeler sadece tesadüflerle açıklanamaz. Alexander Fleming petri kabında temizlemeden önce kabı gözlemlemesi bilim insanının gözlem yeteneğinin güçlü olması gerektiğini göstermektedir. Ayrıca bilim insanı tesadüfi bir olayın arkasında bile bilimsel bir gerçeğin olduğunu düşünerek merak duygusuyla hareket edip olayın sebebini açıklamaya çalışmalıdır. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.